Tamam, bizim için. Tamam, tamam.
27.09.2022 tarihinde 17 yaşındaki ehliyetsiz bir şoförün güvenlik şeridinde giden müvekkilin babasını çarpması sonucunda trafik kazası meydana gelmiş ve müvekkilin babası vefat etmiştir. 17 yaşındaki şoför 4 yol kavşağından buraya kadar diğer araçları hatalı sollamak suretiyle güvenlik şeridinde giden birinin ölümüne neden olmuştur. Bununla ilgili olarak Nazilli Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatmış ve 17 yaşındaki sürücünün tutuklanma istemiyle her ne kadar Nazilli Sulh Ceza Hakimliği'ne sevk etmişse de Nazilli Sulh Ceza Hakimliği bir kısım adli tedbirlerin uygulanması suretiyle serbest bırakılmıştır. Bizce verilen karar hakkaniyete aykırıdır. Zira 17 yaşındaki şoförün diğer araçları zikzak çizerek, diğer araçları hatalı sollayarak müvekkilin babasına çarpacağını öngörmesine rağmen bu hatayı yapmıştır. O yüzden biz yaşanan olayın taksirle ölüme neden olması suçu değil de olası kastla ölüme neden olması suçu olduğu kanaatindeyiz. Biz gerekli itirazlarımızı Asliye Ceza Mahkemesi'ne ilettik. Biz Asliye Ceza Mahkemesi'nden çıkacak kararın hakkaniyete uygun olacağı ve diğer insanların için de bir tehlike oluşturan 17 yaşındaki ehliyetsiz bir şoförün tutuklanacağı kanaatindeyiz. Mahkemeden gerekli kararın çıkarmasını bekliyoruz.
9-2022 Çarşamba günü burada babam Mehmet Salih Kişmir trafik terörüne kurban gitmiştir. Çünkü babama çarpan araç kullanan şoför 17 yaşında ehliyetsiz, trafikte makas atarak, kısacası trafik canavarıdır. Burada bunlara rağmen şeridinde ilerleyen babam Mehmet Salih Kişmir dört tekerlekli araç kullanan emniyet şeridinde hareket etmekteydi. Babam Mehmet Salih Kişmir hız sınırının üstünde trafik kurallarını hiçe sayarak göz göre göre çarpmış, hayatına mal olmuştur. Bu şoför altı çocuğu yetim bırakmıştır.
İnanıyorum ki dışarıda serbestçe dolaşırken yine araç üstüne çıkacaktır. Başka çocuklar yetim bırakılmasın. Ben mağdur oldum. Babamı kaybettim. Başkalarının canını yakmasın, yetim bırakmasın. Bu trafik canavarının tutuklanarak bu süreçte tutuklu yargılanmasını istiyorum. Başka canlar yanmasın. Türk adaletine güveniyorum. Trafik canavarına gerekli cezayı vereceklerine inanıyorum.